doksanların en parlayan boksörlerinden biri haline gelen ve tek yenilgisini kabullenemeyerek kariyerini sonlandıran bir efsane olan Prens Naseem Hamed'in kariyerini gömdüğü unutulmaz maçı konuşacağız bugün. Marco Antonio Barrera'ya karşı ünlü dövüşün tüm detaylarını açığa çıkaracağız. iki bin birin en iyi maçlarından biri. bin dokuz yüz doksan ikide İngiliz ringine çıktığında yarı hafif sıklet Naseem Hamed, birçoğu tarafından başlangıçta sadece komik ve inanılmaz yetenekli bir ahmak olarak algılandı. Ancak çok geçmeden fikirlerini değiştirmek zorunda kaldılar. Bu Yemenli Arap Sheffield'dan hemen dikkat çekmeyi başardı ki bu, boksa karşı bir çılgınlık yaşayan bir ülkede hiç de kolay değildi. iki bin bire gelindiğinde ünlü Prens Naseem Hamed tüm yarı hafif sıklet unvanlarını toplamıştı. W B C, I B F, W B O kemerlerine ve Ring dergisi unvanına sahipti ki bu dergi ana unvanlardan biri haline geliyordu. Durum, Naseem'in uzun süreli koçluğundan ayrılmasıyla gölgelendi Brandon Ingle ile. Hamed, ünlü Emanuel Steward ile çalışmaya başladı. Ancak parlak koç öğrenci ikilisi oluşmadı. Hamed kendi patronu olmayı tercih etti. Sadece Ingle'ı dinliyordu. Ve banka hesabı kırk milyon doları geçtiğinde prens için başka birine kulak vermek düşünülemez hale geldi. Hamed büyük dövüşlerin eşiğine geldiğindeydi. Mükemmel rekoru hayal gücünü zorluyordu. otuz beş galibiyet, bunlardan otuz biri nakavtla, hiç mağlubiyet yoktu. Herkesi yenmiş olabilir ama dünya boksunun süper yıldızıyla büyük bir maça ihtiyaç vardı. Stewart, Juan Manuel Marquez'le karşılaşma fikrini hemen reddetti. Çünkü Meksikalı'nın stili Naseem için çok zor olacaktı. Ancak başka bir Meksikalı olan Marco Antonio Barrera'ya karşı dövüş fikrine sevinçle sarıldı. Bu maç için W B O unvanını hafif sıklete bırakmayı ve yeni bir kategoriye çıkmayı kabul eden Barrera, yaklaşık bir yıl boyunca süren görüşmelerin sonunda anlaşmaya vardı. Bu süre zarfında Hamed, umut vadeden Ogi Sanchez'e karşı gösterişli bir maç yapmıştı. Ana sorun Prens'in ruh halinin ve hazırlığının olmasıydı. Brandon Ingle'ın salonunda dört dörtlük çalıştığı günler geride kalmıştı. Antrenmanlar artık ana gün programını oluşturmuyordu. Barrera'ya karşı bir sorun ortaya çıktı. otuz beş kilo fazla ağırlık. Barrera ile buluşma yedi Nisan iki bin bire ayarlandı. Hamed'e sekiz buçuk milyon dolarlık bir ücret verilecekti. Marco Antonio'nun daha mütevazı ancak rekor bir meblağı vardı. bir nokta sekiz milyon dolar.
Hamed üçe bir favoriydi. Amerika'nın boks uzmanları daha da kesindi. otuz uzmana sorulduğunda yirmi sekizi Prens'in kesin zaferine inanıyordu. Naseem'in gösterişli çıkışı ezici bir ilk raundla gölgelendi.
Is a conventional fighter. Barrera boxing, not just waiting in. Gets to the body, wobbles Naz with a left.
Barrera, rakibi Ogi Sanchez'e karşı son maçını net bir şekilde izlemişti. Klasik dengeli duruşunda duruyor ve aynı ev yapımı vuruşu yapıyordu. Sağ düz ya da yan vuruş, başa keskin bir sol kroşe. Bu kombinasyonun etkili olduğunu Barrera dövüş boyunca kanıtladı. Mantık basitti. İlk darbe göğüs bölgesine gidiyor ve Prens'in sol kolunu güçlü bir şekilde bağlıyordu. Böylece sol kroşeyi rahatlıkla vurabiliyordu. Bu seriyi yerleştirdikten sonra ve Naseem'e birkaç doğru jab ile hediye verdikten sonra Meksikalı ilk raundu aldı.
As Prince Naseem takes several power shots from the Mexican star.
Ancak Hamed'i sallamak sadece işin yarısıydı.
The Barrera crowd.
İkinci raundda Naseem öne geçti ama tekrar Barrera'nın patent kombinasyonuyla karşılaştı.
May, may not be able to give advice. You got to work on
Take Nazi, Nazi, Nazi.
When they're in close, has his head, keeps his hands very high.
lunging out there.
Bir sahnede Prens, rakibini güreş hareketiyle yere düşürdü. Bu da rakibi çok sinirlendirdi.
There you see
Ancak İngiliz de soldan vuruldu.
jumps into Barrera. Barrera holds him by the waist.
As Barrera is either pulled down by, I don't think I've seen that before, before finally coming into the ring.
There was Hamed.
Hard left hand.
Üçüncü round ikincinin bir devamıydı.
Naz wrapped his arm around. Barrera is fighting the way he is.
He is more effective as a counterpuncher rather than taking the lead.
From one of those left-hand shots by Naseem. Had no particular respect for Naseem's power. He's fighting as though he does.
Marco Antonio etkili ev yapımı ile iki kez vurdu ve Hamed düz sağla başarılı bir şekilde karşılık verdi.
Barrera lands a jab. Enormous reflexes, but he's getting hit.
In close, a right hand, then followed by a left to the nose.
Barrera.
So far, Barrera,
Dördüncü roundda Meksikalı, rakibi sol yan darbesiyle tekrar salladı ve roundu aldı.
Big left hand by Barrera inside. Stuns.
very composed Barrera.
That was a headbutt there, you see. Box is doing.
Right
He hasn't got in one position yet. Woo!
Ancak beşinci roundda durum tamamen değişti.
away. It's his power.
Taktik bir oyun başladı. Barrera daha güçlüydü.
His record.
Has been unsuccessful so far.
İki kez kendi kombosunu isabetli bir şekilde attı. Steward'dan bir mola alarak Naseem duruşunu değiştirdi. Güneybatı duruşa geçti ve oldukça başarılı bir şekilde hareket etti. Altıncı raundu kazandı.
Keeping the southpaw position to stay away from that jab.
Barrera continues to pile up points.
That's why he is Barrera.
fifty-seven fifty-seven, three rounds apiece. But Marco Antonio Barrera.
That's what Barrera is doing. He's pacing himself. Doing clowning with a clown.
Picking up the pace with his jab, throwing it more frequently, landing it more often.
Didn't get square in the middle yet, but he's starting to pick up the power.
Hard
He's informed him that round.
Naz stalking and trying to land that left cross.
Best punch of the round right here.
İngiliz maçın gidişatını değiştirmeyi başaramadı. Yerel seyirci Barrera'nın her vuruşunu attığında acımasızca bağırarak rakibinin avantajı hakkında yanlış bir izlenim yaratıyordu. Bu doğru değildi. Ancak Hamed hazır ve psikolojik olarak hazır rakibine karşı hiçbir şey yapamadı. on birinci raunda kadar her şey eşitti. Dahası onuncu raundu Prens aldı.
Marco Antonio Barrera.
He's thrown the left hand, but he hasn't thrown anything with it.
To get it done here. There's a big left hand. Barrera covering up. The combinations have been thrown by Barrera. His unbeaten record and his
on birinci raunda Barrera hırslandı. Raundu rahatça aldı.
Told him as such. But see, even I don't think he's ever been hurt in a fight, but when he gets hit, his head is up.
This is the Barrera that you were concerned about. Thank you.
Stewart just quoted to you. It is Mark's aggression to turn it against him.
And Naz will not come back with any shot.
That the Prince has developed since he was a boy is being exposed, George. There is, but not when he's running like that.
Wrestles the Prince into the ropes. They're three minutes away from the conclusion.
Ve on ikinci round gerçek bir gösteri haline geldi.
one oh three, seven rounds to four. Marco
The secret is stay away from not taking that advice. He's going for it.
He's been
Rakibini yoruyordu. Kendi vuruşlarını kesin bir şekilde yapıyordu. Ancak polis güreş hareketiyle tamamen izlenimini bozdu. Hamed'in kolunu kavrayarak onu ring köşesine vurdu. Joe Cortez adil bir şekilde ondan bir puanı kaldırdı.
big left hook by Barrera.
Ancak bu bile Naseem'i kurtarmadı. Maçı kaybetti. Taktiksel olarak kaybetti. Kendisi de bunun farkındaydı. Üç hakem de kararlarını Barrera lehine verdi. yüz on altı, yüz on bir, yüz on beş, yüz on iki, iki kez. Naseem'i yerden yere vuranlar için bahsedilen ezici bir maç burada hiç de yakın değildi.
Revans şansı gerçekten de sözleşmede yazıyordu. Hamed'in kendisi de başarısız bir performansı her iki elinin de sakatlığıyla açıkladı. Ancak boks dünyası iki büyük boksörün ikinci maçını görmek için asla kısmet olmadı. Naseem sadece bir maç daha yaptı. Oldukça ortalama bir İspanyol olan Manuel Calvo'ya karşı. Kariyerini yirmi sekiz yaşında sonlandırdı. Kırılmadı. Hamed çok erken başladı ve bu erken emeklilik, Barrera'ya yenilgisiyle hiçbir ilgisi olmayan bir sonuçtu. Bu, İngiliz şampiyonun kendisi tarafından da belirtildi. Gençken olduğu gibi aynı şekilde antrenman yapamıyordu ve doğru kararı verdi. Marco Antonio uzun bir süre daha dövüştü. Erik Morales, Johnny Tapia üzerinde zaferler ve Manny Pacquiao'dan ezici bir yenilgi geldi. iki bin birde Barrera işini yaptı. O gece Las Vegas'ta biraz daha iyi olduğu için Prince'e karşı kazandı.